Kürtler uzun süredir bu adımı bekliyor. Şimdi Erdoğan'ın danışmanı bu konuyla ilgili önemli bir çıkış yaptı ve Kürtçe özgürlüğü güçlendirilecek dedi. Peki nasıl? Şimdi bu sözlerin sahibi Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Mehmet Uçum. Uçum, Kürt meselesinin çözüm süreci konusunda bir yazı yazdı ve yerel yönetimler konusunda yeni yapılanmaya gidileceğini söyledi. Gelelim yazının Kürtçe ile ilgili kısmına. Uçum, Kürtçe özgürlüğünün güçlendirileceğini ve kalıcılaştırılacağını vurguladı. Peki Kürtlerin beklentisi ne?
Önünde hiçbir kısıtlama, engelleme olmayacak ve özellikle eğitim dili olacak ki bir sonraki nesillere aktarılabilsin.
Şimdi Türkiye'de Kürtçe ortaokullarda seçmeli ders olarak seçilebiliyor. Ve TRT'nin Kürtçe yayın yapan bir kanalı da var. Ama mecliste Kürtçe hala yasak ve buna dair talepler var.
Atılacak her adımın somut olması ve yasal statü, yani yasal güvence kazanması gerekiyor. Aksi takdirde olası bir hükümet değişikliğinde yasal statü ya da yasal güvence altına alınmayan her türlü hak tekrar inkar edilebilir.
Kürtçe ile ilgili tartışmalar böyle.